Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün yedi Kasım Perşembe iki bin yirmi dört. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diplomasi turuna Macaristan'da devam etti. Avrupalı liderlerle bir araya geldi Cumhurbaşkanı. Ardından da bir konuşma yaptı ve Batı'ya seslenerek Avrupalı ortaklarımızdan terör örgütleriyle mücadelede somut işbirliği görmek istiyoruz dedi. Zirveye damga vuransa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gösterilen büyük ilgi oldu. A T V Haber günün gelişmeleriyle başladı.
Avrupalı liderler Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek için adeta sıraya girdi. Macaristan'da düzenlenen zirveye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gösterilen yoğun ilgi damga vurdu. Erdoğan Macaristan ziyareti öncesi A B D seçimlerini kazanan Donald Trump'ı aradı. Seçim zaferi münasebetiyle Trump'ı tebrik eden Erdoğan, yeni dönemde Türkiye ile A B D arasında işbirliğini geliştirme temennisinde bulundu. Erdoğan, Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesine katılmak üzere Macaristan'a geldi. Karşılama töreninde sıcak anlar yaşandı. Zirvenin adresi Puskas Arena Stadyumuydu. Erdoğan, Macaristan Başbakanı Viktor Orban tarafından karşılandı. Açılış oturumunda Erdoğan'ın yanına liderlerin biri geldi, biri gitti. Erdoğan o toplantıda mesajlarına Ukrayna'daki savaşın yol açtığı olumsuzluklar her geçen gün daha da derinleşiyor. Savaşın uzaması diplomasiye giderek daha az alan bırakıyor uyarısıyla başladı. Sözü İsrail'in katliamlarına getirdi, bir kez daha Filistin tanınmalı dedi. Batı'ya İsrail'in saldırganlığına kayıtsız şartsız destek verenler işlenen suçların da ortağı haline geldiklerini bilmelidirler diye seslendi. Erdoğan'dan bir çağrıda terörle mücadele için geldi. P K K terör örgütüyle mücadelede Avrupalı ortaklarımızdan somut işbirliği görmek istiyoruz. FETÖ'nün etkin varlık gösterdiği Avrupa ülkelerinden adli ve idari işbirliği taleplerimizin karşılanmasını bekliyoruz diye konuştu. Avrupa'nın barış ve güvenliği için Türkiye'nin A B'ye tam olarak dahil edilmesi gerektiğine dikkat çekti Erdoğan. Türkiye gibi kıtanın refahı ve güvenliğine önemli katkılar sunan bir aday ülkenin katılım sürecinin yıllardır engellenmesinin makul bir izahı yoktur diyerek eleştirisini de dile getirdi. Yuvarlak masa toplantısının ardındansa sıra liderlerle aile fotoğrafına geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Macaristan Başbakanı Orban, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve İtalya Başbakanı Meloni ile samimi sohbeti kameralara böyle yansıdı. Zirve boyunca çok sayıda liderle görüştü Erdoğan. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Cumhurbaşkanı Nikos Christodoulidis, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama arasında gerçekleşen görüşme dikkat çekti.